Merhaba, iyi akşamlar. KLKIM günlük grafik. KLKIM normalde üyeleri özel. Bunu bir üye arkadaşım da var. Çok takip ettik. Üyeleri özel videolarda. Aşağıda böyle ikili dip görünümü oluşturdu. Kırdı, yürüdü, gitti. Gerçekten çok iyi bir performans verdi. 12 lira civarlarından beri. Yukarıda direnç olarak 17.40'ları 50'leri takip etmiştik. Orada bir iki gün takıldı. Çok büyük bir direnç olmadı ama iki gün ancak takıldı. 20 lirayı da tamamlamıştı daha sonra. Orası diğer bir direnç bölgesiydi. Ben burada zannediyorum 3-4 videosunu yapmıştım. Şöyle yaz aylarından beri. Şimdi olumlu bir akım var Kalekim'de. Devam ediyor hala o akım. Onu söyleyeyim. Yukarı yönlü hareketi var. Bu hareketin majör desteği 17.30 civarlarında. Bu majör destek kırılmadıktan sonra düşüyor demek acelecilik olur. Yani tabii isteyen arada 18'deki 18.20, 18.40 <clears throat> buradaki destekleri de özellikle 18.20 desteğini takip edebilirsiniz. Ayrı bir konu. Bu tamamen risk algısıyla alakalı bir şey kişinin. Ama diyorum ya hani o kısım kırılırsa en kötü bakacağımız yer 17.30. Bu kısım kırılmadıkça da hareketin yukarı devam etme olasılığının sürdüğünü söylerim teknik olarak. 20 lira kırılamıyor. Buranın da sıkıntısı bu. Hatta 20 liraya pek gelemiyor da. Şöyle uzanıyor falan gün içi hareketler. <clears throat> 16.60'lar 70'ler. Özür dilerim 19.60'lar 70'ler. Ama başarılı olup tutunabildiği bir alan değil. Bundan sonra tabii bu akım devam edecekse 20 lira geçilmeli. Bu kadar basit. Yani 20 liranın üstünde bir kapanış varsa Kalekim'de piyasa kesenin ağzını açtı derim. Ben kendi adıma konuşuyorum. Yani ben olsam öyle düşünürüm. Demek ki piyasada bu parayı veren var. Yukarı yönlü bir azim var. Koyarım hareketli ortalamalardan bir tanesini. Riskime uyan bir hareket. Yani daha doğrusu aslına bakarsanız trendi çizen ortalama hangisiyse onu kullanırım. Böyle de devam ederim kırıldığı yere kadar. Nerede trak? Orada bırak. <clears throat> Çok basit yaklaşım. Yani teknik analiz böyle zaten basit bir yaklaşımdır. Dolayısıyla bu haliyle dediğim gibi 20 lira direnci yukarıda ana olarak ve 17.30 aşağıda. Aceleciyseniz de 18.20 aşağıda destekle takip edebilirsiniz. 60 RSI yani olumlu bir RSI seviyesi. Baktığınız zaman MACD'nin de pozitif. Bugünkü kapanışı al kestiğini görüyorsunuz. Yani bir al sinyali ürettiğini görüyorsunuz. Bunlar da o göstergeler açısından olumlu. Hacmin yükselmesi tekrar 2 gündür yine olumlu. Fena bir tablo yok. Dediğim gibi bu sıkışma eğer 20'nin üstüne doğru koparsa daha da olumlu bir tabloya tabii evrilebilir. Ben 22 lirayı daha önce direnç olarak çizmişim. Videosunu yapmayalı da aslında 1-1,5 ay olmuştur. Kalekim'in zannediyorum bir ay olmuştur hiç olmadıysa. 22 çizmiştim. 20'den sonra da bu alan takip edilebilir. 20.87'de daha önce gün içi bir hareket var. Kopup geldi, oradan döndü. <clears throat> Tabi bu 20.80 civarda ara bir direnç olarak bakabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar.